Merhaba, S P L sınavına hazırlananlar için özel bir bölümle karşınızdayız. Konumuz faizsiz finans. Bu konu bazen biraz karmaşık gelebiliyor, gözünüzü korkutabiliyor. Ama hiç korkmayın, bu anlatımda sınavda karşınıza çıkabilecek en kritik bilgileri en anlaşılır haliyle adım adım ele alacağız. Hazırsanız faizsiz finansın temel mantığını hep birlikte çözmeye başlayalım. Şimdi en baştan yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Faizsiz finans demek sadece faizin olmadığı bir sistem midir? Yani faizi denklemden çıkardık, oldu bitti mi? Keşke o kadar kolay olsaydı. Ama cevap bundan çok daha fazlası. Çünkü bu sistem sadece tek bir yasağa değil, kendine ait bir felsefesi, kuralları olan bütüncül bir ekonomik modele dayanıyor. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce sistemin temel mantığını bir anlayacağız. Sonra sistemin kırmızı çizgileri olan dört temel yasağı öğreneceğiz. Sistemi ayakta tutan iki ana direği, yani temel unsurları kavradıktan sonra sınavda sıkça sorulan finansman yöntemlerini birbiriyle karşılaştıracağız ve en sonda da sukuk konusundaki kilit rakamlar ve sürelerle konuyu tamamlayacağız.
Hadi ilk bölümle başlayalım. Temel mantık. Unutmayın, bu sistem sadece faiz yok demekten çok daha derin bir anlama sahip, arkasında gerçekten sağlam bir felsefe yatıyor.
İşte sınav için en kritik ve en ince noktalardan biri tam da bu. Sistem, paranın zaman değeri kavramını kabul ediyor. Yani bugünkü yüz liranın bir yıl sonraki yüz liradan daha değerli olduğu gerçeğini reddetmiyor. Peki neyi reddediyor? Bu değer farkının ana para üzerinden önceden belirlenmiş risksiz bir getiri olan faiz yoluyla elde edilmesini kesinlikle yasaklıyor. İşte bu ayrım bütün sistemin temelini oluşturuyor.
Peki, bu sistemin kuralları, ilkeleri nereden geliyor, dayanağı ne? Cevap, İslam ticaret hukuku, yani muamelat dediğimiz köklü ilkelerde yatıyor. Yani bu sonradan uydurulmuş bir model değil, arkasında yüzyıllara dayanan köklü bir hukuki çerçeve olan bir sistem.
Şimdi geldik sistemin kırmızı çizgilerine, yani dört temel yasa. Bu kuralları sistemin değiştirilemez anayasa maddeleri gibi düşünebilirsiniz. Bunlar asla esnetilemez, pazarlığa açık değildir. Bakın bu slayt, sınav için aklınızın bir köşesine yazmanız gereken en önemli özetlerden biri. Dört temel kısıtlamayı tek bir yerde görüyoruz. Birincisi riba, yani bildiğimiz adıyla faiz. İkincisi garar, yani aşırı belirsizlik. Üçüncüsü haram, yani meşru olmayan bir konu üzerine işlem yapmak. Ve dördüncüsü meysir, yani spekülasyon veya kumar. Bu dört kavramı çok iyi bilmemiz gerekiyor.
İlk ve en bilinen yasakla başlayalım, riba, yani faiz. Şimdi buradaki kilit nokta şu: sistem kâr etmeye karşı değil. Karşı olduğu şey, parayı verenin hiçbir risk almadan önceden ben bu işten ne olursa olsun yüzde on alırım diyerek garanti bir getiri talep etmesi. Felsefe basit, risk yoksa garanti getiri de yok.
İkinci yasağımız garar, yani aşırı belirsizlik. Bir sözleşmenin ana unsurları asla havada kalamaz. Düşünsenize, bir ev alıyorsunuz ama fiyatı belli değil ya da bir dükkan kiralıyorsunuz ama kira bedeli belirsiz. İşte bu tür sözleşmeler garar içerdiği için geçersizdir. Her şeyin net, açık ve seçik olması lazım. Haram yasağı ise oldukça net ve anlaşılır. Finansmanın konusu olan varlığın ya da hizmetin kendisinin meşru olması gerekiyor. Yani sistemin izin vermediği, örneğin alkol üretimi, kumarhane işletmeciliği gibi faaliyetlerin finanse edilmesi bu sistem içinde kesinlikle mümkün değil. Ve son yasağımız meysir, yani spekülasyon ve kumar. Bakın buradaki ayrım çok önemli. Yatırım yapmakla spekülasyon yapmak farklı şeyler. Eğer amacınız bir varlığa gerçekten sahip olmak değil de sadece fiyatındaki dalgalanmaları üzerine bahse girmekse işte bu kumara giriyor. Sistem ekonomik bir değer yaratmayan, tamamen şansa dayalı bu tür işlemlerden uzak duruyor.
Yasakları gördük, sistem bize şunları yapma diyor. Peki ne yap sorusunun cevabı ne? İşte şimdi sistemi ayakta tutan o iki temel direğe, yani sistemin üzerine kurulu olduğu iki ana unsura bakıyoruz.
İşte o iki temel direk karşınızda. Birincisi varlığa dayalı finansman, ikincisi kar-zarar ortaklığı. Faizsiz finanstaki aklınıza gelebilecek her ürün, her işlem bu iki temel prensipten birine ya da bazen her ikisine birden dayanmak zorunda. Başka bir yolu yok. İlk direk, varlığa dayalı finansman. Kural son derece basit. Her finansal işlemin arkasında elle tutulur, gözle görülür somut bir varlık, bir mal ya da bir hizmet olmalı. Bu neyi sağlıyor? Paranın havada sadece kendisi için alınıp satılmasını engelliyor. Böylece finansman doğrudan üretime, ticarete yani reel ekonomiye bağlanmış oluyor. Para burada bir amaç değil, sadece bir araç haline geliyor. İkinci direğimiz kar-zarar ortaklığı. Bu prensip aslında şunu söylüyor: gemide herkes birlikte. Yani biri sadece parasını koyup kenara çekilip ben garantili karımı bekliyorum diyemez. Risk de getiri de ortak. Eğer proje başarılı olursa herkes kazanır. Eğer proje zarar ederse herkes sermayesi oranında bu zarara katlanır. Peki bu anlattığımız ilkeler pratikte nasıl işliyor? Şimdi sınavda en çok karşılaştırmalı soruların geldiği yere, yani finansman yöntemlerine bakacağız. Buradaki ince farkları anlamak, sınavda doğrudan puan kazanmak demek. O yüzden dikkat!
Ve işte karşınızda sınavların favori ikilisi mudaraba ve muşaraka. Mudaraba bir tarafta sermaye, diğer tarafta emek olan bir ortaklık. Muşaraka ise herkesin sermaye koyduğu bir ortaklık. Ama sınavda sizi tuzağa düşürebilecek asıl fark nerede ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Zarar durumunda. Mudarabada bir zarar olursa bunu sadece sermayeyi koyan üstlenir. Emek sahibi en fazla emeğini, zamanını kaybeder. Ama muşarekada zarar tüm ortaklar arasında sermayeleri oranında paylaşılır. İşte bu fark tam bir sınav sorusudur.
Diğer üç yaygın yönteme de hızlıca bir bakalım. Murabaha en basit tanımıyla bir malın maliyeti üzerine belli bir kar eklenerek vadeli satılmasıdır. Yani özünde bir satış sözleşmesidir. İcara, bildiğimiz finansal kiralamaya çok benzer, temelinde bir kiralama sözleşmesidir. İstisna ise özellikle inşaat gibi projelerde kullanılan bir eserin sipariş üzerine yaptırılmasıdır. Bu da özünde bir eser sözleşmesidir. Ve bir de Selem modeli var. Bu modelde işler biraz tersine işliyor. Para peşin, mal ise vadeli teslim ediliyor. Genellikle tarım ürünleri için çok kullanışlıdır. Sınav için en kritik, en önemli noktası ise şu: Selem ile ne alınıp satılamaz? Cevap, para veya paraya benzer şeyler. Yani döviz, altın, gümüş gibi varlıklar için Selem sözleşmesi yapılamaz. Bu istisnayı mutlaka ama mutlaka not alın. Evet, geldik son bölüme, sukuk, yani faizsiz sistemin sermaye piyasası aracı. Bir nevi faizsiz bono. Bu bölümde ekstra dikkat, çünkü burada sınavda doğrudan sorulabilecek net rakamlar ve süreler var. Ezberlemeye hazır olun. İşte ilk kritik rakamımız yüzde doksan. Kural şu, kira sukukları ve istisna sukukları için çıkarılan sukukun toplam tutarı, dayanak varlığın veya projenin gerçeğe uygun yani ekspertiz değerinin yüzde doksanını aşamaz. Bu bir limittir ve sınavda doğrudan soru olarak karşınıza çıkabilir. Alım-satıma dayalı sukuklarda ise çok katı bir zaman kuralı var. Bunu kesinlikle bilmelisiniz. Yatırımcılardan para toplandı mı? O para en geç bir sonraki iş günü sonuna kadar varlık alımı için kullanılmak zorunda. Peki kullanılmazsa ne olur? O zaman da en geç ikinci iş gününün sonunda kullanılmayan kısım yatırımcılara iade edilmek zorunda. Bu bir artı bir günlük kural sınav için çok kritik. Gördüğünüz gibi sukuk türleri aslında bize yeni bir şey anlatmıyor. Bunlar az önce öğrendiğimiz finansman yöntemlerinin menkul kıymete, yani alınıp satılabilir bir sermaye piyasası aracına dönüştürülmüş hali. Kira sözleşmesi oluyor size kira sukuk. Murabaha sözleşmesi oluyor murabaha sukuk. Mantık tamamen aynı, sadece ambalaj farklı. Ve bitirirken size tüm bu konuyu özetleyen, üzerinde düşünmenizi istediğim bir soru bırakıyorum. Faizsiz finansta asıl risk nerededir? Borcu alan kişide mi? Yoksa o parayla finanse edilen varlığın, projenin, işin kendi performansında mı? İşte bu sorunun cevabı sistemin tüm felsefesini anlamanızı sağlayacak. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.